Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Slendrina oynuyoruz. Wow! Şaka yaptım. Arkadaşlar ses kayması oluyor çünkü telefon on bir buçuk F P S. Çok özür dilerim. Yani bir saniye falan geç. İnşallah altımıza sıçmayız ya. Oo. Şimdi niye başladık? Korkuyorum. Oo, ikinci kitap ne oldu lan? Oğlum ben korkam. Ya burada en azından can yok ki. <gasps> Oğlum yeter lan. Dört kez aynı şişin, dört kez. Ana. Ke- kesin burası başka bir yer. Buraya gitmeyeceğim. Bir de babaannenin çok korkunç. Şu saat var ya. Bir bok verse zaten şaşacağım. Onu nasıl diyeyim? Bak bu arada bu, bunun şey yapanlar ananı S ile başlayan şeyi söylemiyorum. Ananı satayım diyorum. Benim öyle ses çıkıyor hep. Ananı satayım. Aha ketçap. Ya. Anahtar lazım oraya. Geçen açmıştık, orada sıçmıştık. Ve tekim ya, çok korkunç ama. Şuraya baksanıza mı? Şu saatte olmazsa olmazı. Şu yukarıdaki. <laughs> Neyse. Allahu Ekber. Babaannem. <clears throat> O kanlı yer. Ketçap. Ben niye ketçap diyorum? Acıdı çok güzel. Bir bok çıkmayacak kesin ha. Bak dedim. Bir bok çıkmaz. Oraya var ya, Fırat sapotaşı koyacaksın, mük olacak. Sol.
Her türlü bir tane olacak. Hemen Yusuf Yusufoğlu kaçıyor böyle. Geldi şerefsiz gene. Anahtar. Anahtar. <clears throat> Ne oluyor? Saklandım. Kapat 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 kapat. Şimdi bir şey var mı lan? Dur. <clears throat> Tamam. Bitti mi? Geri dönüş. Elim acıyor. Eyüzü besme. Eyüzü besmenin. Eyüzü billahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. A ketçap. Tat. Biz böyle hepsi her yere baktık. Ana, ana. Burasına hiç bakmamıştık. on K diyor. Aa, bunda K buldum. Bir tane K. Gel lan buraya. Korkanın çocuğu olmaz. Oğlum çok şanslıyız. Tam başlayalım. Full pusacaktım orada ya. Neyse. Piç arkamda şu an. Pardon küfür ettiğim için. Biz aynı yollara gidiyoruz ya. Bak böyle. Bam. Burası bok yolu. Korktum. Ne oluyor? Ben burada şeyi unuttum ya. Geçen hafta o. Korkan çocuğu olmaz diye girmiştik buraya. Çok kork... Oğlum niye böyle iki yüz kilo adamlar gibi duruyorum? Ama çok korktum. Ne oluyor? Kendisi yok ve bizi korkutmaya çalışıyor. What the heck? Bak gene geldik bir aynı yere. Allah'ın Arap yerine. Düz git, düz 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 düz. Şuraya gideceğim. Bak bir tabii ki de. Aa, yolu bulduk la. Anne.
Bakmışız. İki tane kitap lazım ya. Ben ne kadar korkmuştum yani. <laughs> Hediye kalmıştım. Tamam biz kaçalım artık yeter. Ananı satayım. Bakın gene ananı satayım dedim. Tamam küfür etmedim. O Slendrina. Slendrina. Şu anahtarı alırım. Ya o kadar mıydı? Bak buraya bakmamışız. Ama korkuyorum. Aa kitap. Bak şimdi yolu buluyordum. Böyle gidiyoruz. Bak orada şerefsiz. Fuck you. Bu kitapta bulamadık mı ya? Yok gitmem ben oraya. Korkuyor. <gasps> O var ya Spiderman bacaklarını alırım seni böyle. Ben şunu bir şey unuttum bu arada. Bu arada hayatta gitme. Oğlum yok nasıl korkayım? Canım. Ne oluyor? Son bir kitap. Bulsam kaçacağım direkt de. Şurada bulsak var ya. <gasps> Ananı satayım bak. Ananı satayım dedim bak. Annem annem izliyor şimdi benim burayı. Ya bak çıkmazsa bak. sekiz dakika olmuş. Tam buradan. <gasps> Kitap bulduk. üç, iki, bir. Allahu Ekber. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Burası. Slendrina. Of, koydum sana. Fuck you, fuck you. Kaldı o sözümle. Ben ne yapıyorum? Yanıyorum. Bitti mi?
Var ya şu oyun benim travmam oldu. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Bugün bu kadardı. Altıma sıçtım gene. Çok komik. Vallahi herkese görüşürüz. Allah'a emanet olun. Vefa abi, Vefa abi. Bana bir yolluk yap. O Salih değil miydi la? Neyse boş ver. Salih abi bana bir yolluk yap. Allah'a emanet olun.